Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenaz Buse. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Yani şu an ilk videomu çekiyorum. Birazcık kendimden bahsedeceğim. Kitaplarla ilgili şeylerden bahsedeceğim ve neler yapacağımızdan bahsedeceğim. O yüzden birazcık kısa bir video olacak. İlk öncelikle adım Ayşenaz Buse. Soyadım Yılmaz. 15 yaşındayım. 10. sınıfa geçtim. Kitapları çok seviyorum. Kitaplar benim için çok değerliler. Onlar olmazsa gerçekten yaşayamam diyebilirim. Bir Instagram hesabım var. Kitaplarım Ruhu diye şuraya bıraktım. O Instagram hesabından yola çıkarak YouTube'a geçtim diyebilirim. Neden geçtim? Neden böyle bir şeye başvurdum? Ben kitap okumayı çok seviyorum. Zaten bir bookstagram'ım. Yani öyle olacağım. Kitaplar benim için çok değerliler. Ve onları okurken birçok duygu içerisine giriyorum. Sinirleniyorum, üzülüyorum, ağlıyorum, mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum. Ve ben bunları içime atmayı pek sevmeyen bir insanım. Zaten konuşmayı da çok severim. Ve bunları hani birine anlatma ihtiyacı hissediyor insan. Yani içim içime sığmıyor diyebilirim hani kitap okurken. Öyle hissediyor insan ve ben de bunları yani aileme anlatıyorum, arkadaşlarıma anlatıyorum ama hani etrafındaki insanlar kitaplar hakkında çok sevmeyebilir, onlar hakkında konuşmak istemeyebilir veya hani aynı türden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Ve ben de hani insanları sıkmak istemem dedim ve YouTube kanalı açtım. Hem burada seven insanlar var. Seven insanlar kitaplarla ilgili şeyleri izlemiş olacak. Hem de ben anlatmış olacağım. Neler yapacağız? Kitapları yorumlayacağım. Her türlü kitabı yorumlayacağız. Fantastik, bilim kurgu, aşk, dram, edebiyat, şiir. Hani her türlü kitabı okumaya açayım diyebilirim. Wattpad kitaplarını falan da yorumlayacağız. Zaten Wattpad platformunu biliyorsunuzdur. Hani insanlar genellikle orada ya okuyucu oluyor ya da hani kitap yazmaya başlıyorlar. Ve orada kitap yazarken birçok insan hani daha kolay oluyor. Hani becerisini orada göstermiş oluyor ve daha kolay bir şekilde kitaplarını çıkarttırabiliyorlar. Ve ben de hani bu kitaplardan bahsedeceğim birazcık. Yorumlayacağız işte dediğim gibi olumlu mu, olumsuz mu, nasıl yani, ne faydaları var, ne faydasızlıkları var. Bunlardan bahsedeceğim birazcık. Öbür videomda eğer isterseniz bir kitap yorumu ile geleceğim direkt. İlk okuduğum kitap hakkında birazcık size bahsedeceğim. Hani onu yorumlarız. Onun hakkında birkaç tane şey söyleriz. Yani bir Bookstagram ne yapıyorsa aynısını yapacağız. Tabii bizim daha farklı etkinliklerimiz de olacak arada. Hani hep kitap yorumlamayacağız. Kitap alışverişlerimiz olacak. Onlar hakkında şeyler olacak dediğim gibi. Benden bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu birazcık kısa oldu dediğim gibi ama öbür video uzun olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.